İstanbul'un en önemli turizm ve kültür bölgelerinden biri olan Eminönü'nün gözbebeği Kapalı Çarşı'da restorasyonun sonuna gelindi. Her yıl yerli yabancı sayısız turistin tarihi sokaklarında dolaştığı Kapalı Çarşı'da yüzyılların yorgunluğu restorasyon çalışmalarıyla siliniyor. Geçmişten günümüze büyük bir özenle korunan ve İstanbul'un en önemli turizm noktalarından biri olan İstanbul'daki Kapalı Çarşı'da restorasyon sürecinde son aşamaya gelindi. Dünyanın en eski ticaret merkezi olarak bilinen Kapalı Çarşı inşa edildiği günden bu yana pek çok felaket atlattı. Büyük depremler, günlerce süren yangınlarla büyük hasarlar aldı. Dönem dönem restorasyon çalışmaları da yapıldı. Şimdi ise birkaç yıldır aşamalar halinde devam eden kapsamlı restorasyon süreciyle eski günlerine geri dönmeye hazırlanıyor. Kapalı Çarşı Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Kurtulmuş, aşama aşama kat edilen yolları anlattı.
Kapalı çarşımızın zemini, içi, beden duvarları, tavan işleri, kalem işleri, statik güçlendirme, e, bilim kurulunun da e, önerileri dahilinde e, bu bugüne kadar geldi.
iki bin on altıdan bu yana büyük bir ekip ve özveriyle her noktanın ayrı ayrı restorasyonu yapıldı. Tarihi yapı bozulmadan güçlendirildi.
Kapalı çarşımız e, dinamik bir şekilde e, bu süreci ilerletiyor ve şu anda da e, otuz Haziran itibariyle restorasyon süreci tabii ki Anıtlar Kurulu'nun da e, kontrolü ve denetimi dahilinde tamamlanmış olacak.
Yaklaşık kırk beş bin metrekarelik kapalı alana sahip Kapalı Çarşı'da restorasyon sürecine birçok personel destek verdi. Alanın büyüklüğü ve çarşının ticari hayatına devam etmesi nedeniyle restorasyon çalışmaları aşama aşama gerçekleştirildi. Kapalı Çarşı'nın güçlendirme ve restorasyon çalışmalarının otuz Haziran'da tamamlanması bekleniyor.